sekiz tane var.
sekiz tane var. Zaten yedi çıta artı, evet.
Aynen sekiz çıta. yedi çıta. Son çıta yavrulu bak.
Evet. Son çıta yavrulu.
Bak. E,
Evet.
bu polenli.
Polenli çok güzel.
Bak son çıta yavrusunu atmış.
Zaten tamamen sarmış durumda.
Bak yavrusu son. Bak bir.
Evet. Ya en son çıta ya çok az sarmış durumda. O da zaten bizim hediyemiz oluyor.
bir.
Tamam.
Videoya çekeceksen çek abi bak.
Çekiyorum şu an videoda.
Bak iki.
Evet. Çok güzel bir arı zaten.
iki.
Kardeşimize hayırlı olsun.
Dur abi bir dakika.
Evet.
Bak şu. Bak şu üç. Bak günlüsü de var içinde.
Evet. Yavru vurmuş. Evet.
Bak günlüğü de gör.
Tamam. Çekiyoruz zaten şu an.
üç. Şansına anayı görsek.
Evet. Anarıyı da görelim.
üç. Bak gör. dört.
Evet.
dört.
Şimdi kaldı. Zaten yavruları var. Açık yavrusu da var. Günlüsü de var.
Buraya, buraya da günlüğü atmış ha.
Evet. Şu an bir ana arısını gördüğümüz zaman hemen hayırlı olsun diyeceğiz. Güçlü bir koloni çünkü.
Bak beş.
Zaten bunu böleceğiz sonra. İsterse bölüm yapacağız.
Abi anası vardır ama nerede?
Şimdi anarıyı bul.
Çünkü günlüsü var biliyor musun? Günlüğü en son işte vurmuş. Bak burada blokta bile yavru var.
Tamam. Şimdi anarıyı... Ha, bulduk, evet.
Ana da işte bak, ana da bak.
Evet, hayırlısı olsun. Çok güzel bir ana. Tamam, hayırlısı olsun. İyi oldu. Bereketli olur inşallah.